Şu gerçek mi ya? Türk olduğu fark edilince otelden kovulan adam. Ne kadar garip bir olay bu. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şimdi yüz yirmi euro muymuş? Ee, daha ucuz olduğunu fark ediyor. İngiltere yani e, anladığım kadarıyla V P N kullanmış. Öyle bir şey İngiltere'den gibi girmiş. Ondan sonra yüz yirmi euro daha ucuza şey yapıyor abi. Oteli kiralıyor. Ona Türkiye'de bir otel. Daha ucuza işte alıyor. Ondan sonra adamın Türk olduğu ortaya çıkınca adam otelden kovuluyor. Birçok kişi şimdi bunu onaylamak onaylamıştır büyük ihtimalle. Şeyde falan, Ekşi'de falan şey yazmışlar. Ya arkadaşlar siz onu bilmiyorsunuz. Bilmem ne vergisi var, cart vergisi var, bilmem ne var da şu. İşte otelde yapmasın mı? Otelde yapmasın mıyı geçtim. Bak tam tersi normal. Tam tersi var çünkü. Efes'e giriş eğer Türksen mesela bayağı daha ucuz. Yabancıysan bayağı daha pahalı. Ama onlara koymuyor. Bunlar çok önemli değil de. Abi niye Türkiye'de böyle ki? Bak sekiz yüz daha sekiz yüz tane sikim sokun bahane uydurabiliriz. Abi işte bilmem ne vergisi var. Abi şu var da bilmem ne. Ama onlar da böyle şeyleri tax free de ona... Aa, biz Türkiye'de neden daha pahalı şey yapıyoruz abi? Neden acaba gerçekten? Ulan zaten paramız yetmiyor. Bilmiyorum, belki de benim bilmediğim bir şey vardır arkadaşlar. Belki de şöyle bir şey vardır. Ee, yurt dışından gelen adamlar daha çok yani gelmek için belki önden bir para veriyorlardır. Bir şey vardır falan. Ya da onların şey muhabbeti var ya, tax free muhabbeti. Duty free pardon. Duty free muhabbetleri var ya, o yüzden biraz böyle vergi konusunda şeyler. Bence herhalde o. Ama yani ayıp gene de. Gene de ayıp. Yani bu kadar vergiyi sokmuş olmaları. Sen tatile gideceksin kanka. Zenginsindir sen şimdi. Yok abi. Yok, ben diyorum size. Yani tamam, bir sürü bunun haklı veyahut haklı olduğu iddia edilen bahanesi olabilir ama günün sonunda gerçek bu. Biz kendi ülkemizde yabancıların parayı bastırıp çok rahat bir şekilde tatil yaptı ve büyük ihtimalle Türkiye mükemmel ülke, Türkiye harika ülke falan diyorlardır. E çünkü geliyorlar, senin benim paranın yetmeyeceği yerlere gidiyorlar. Tertemiz her yer, en güzel yerler. Ondan sonra diyorlar ki Turkey. Turkey harika. Yani şunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Ben daha az kazanmıyorum ama yani zaten iyi kazanıyorum. Hala iyi kazanıyorum. Tabii şey, şeye göre çok farklı da. Ee, daha önce e, canlı yayınlar yaparken işte geçen senelerde falan daha fazla şey geliyordu. Super chat'ler falan daha çok geliyordu. Orası öyle de. Ama olsun, fark etmez yani, önemli değil. Ama kötü kazanmıyorum. İyi kazanıyorum gene. Ama şeyi fark ediyorum abi, pahalılık o kadar saplamaya başladı, başladı ki. Başa çıkılamayacak noktaya geldi gerçekten. Sürekli carçurt masraf çıkıyor her yerden. Ee, standart mesela. Yani standart bir Migros alışverişi hep bin liraya geçiyor. Pardon, dokuz yüz küsür hep.
Ay biraz bir şey aldım bin liraya geçiyor. iki bin liraya da geçiyor. iki bin liraya geçtiği tabii çok olmuyor da mesela büyük bir alışveriş yapıyorsan haftalık falan iki bin liraya da geçiyor. Artık bunlar para değil yani. Para sayılmıyor. Daha önceden söylemiştim. Gene hızlıca tekrar söylemek istiyorum. <clears throat> iki bin sekizdeyken bunu hatırlıyorum. iki bin sekiz yılındayken tıbbi satış mümessilliği için başvurduğumda bana e, ne kadar maaş düşünüyorsun, istiyorsun veya kafandan ne geçiyor diyorlardı. bin lira diyordum ben. Onlar diyorlardı ki evet zaten maaşımız bin lira. Meğer şeymiş değil mi? Maaş aslında iki bin liraymış. Bu enayi bin liraya tamam dedi. Evet iki bin sekizde asgari ücret altı yüz elli civarındaydı. ChatGPT bilir mi? Bakalım bilir mi? Bunu biliyorsan adamsın. iki bin sekiz yılında Türkiye'de asgari ücret ne kadardı? Bildi. dört yüz kırk T L. altı yüz elli şeydeydi tabii. altı yüz elli şeydeydi. Ee, iki bin ben evlendikten sonra hatırlıyorum. Ben evlendikten sonra. iki bin ondan sonra yani. iki bin on, iki bin on bir falan. Tabii. dört yüz kırk T L'ydi. Asgari ücret dört yüz kırk T L. Öyle olunca tabii abi bin lira iki buçuk katı. Peki şu an bilir, bilir mi acaba? Bedava, ücretsiz ChatGPT bu. Daha ücretliye geçmedim. Yakında geçeceğim ama şey için. Film muhabbetine. Şu an Türkiye'de asgari ücret ne kadar? iki bin yirmi ikide diyor. Ha, iki bin yirmi dörtte asgari ücret ne olduğunu bakamam diyor tabii. iki bin yirmi ikide beş bin beş yüz T L. iki bin yirmi ikide beş bin beş yüz T L asgari ücret. Hemen Google'a soralım. Şey desem açılır mı? Hello Google. Ne lan? Hey Google. Asgari ücret ne kadar? Oğlum niye Oscar Nicholas diyor? Ben bunu bir türlü değiştiremedim. Anasını s- Abi işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? İşin anasını bacısını dediğin yanı ne biliyor musun? Bak şimdi ben bunu sorsam. Bak bunu e, Türkçe'ye çeviremedim. Türkçe yani konuşuyorsun. Türkçe olmuyor. Şunu sorsan abi. Turkish.
Some popular flight destinations from Izmir include Istanbul and Dusseldorf. You can enter a destination on your screen.
Turkish'lerin Turkish Airlines çıktı. Şimdi bu tür şeyleri soracaksın ya. Bu tür şeyleri sorduğun zaman şu oluyor. Efe abi sen de bunu bilmiyorsun. Yanlış anlama da sen bunu yapamıyor musun? Ananı sikeyim senin. Geri zekalı. Geri zekalı. Sik kafalı. İnternet üzerinden o yüzden insanlara bu tür şeyler sor, sormuyorum, soramıyorum. Soramıyorum. Çünkü anneleri E beşe çıkıyor. Anneleri E beşe çıkmadan önce bunları bırakıyorlar. Şeye. Oraya bırakıyorlar abi. E, önüne tableti koyuyor. Ondan sonra bu da görüyor. Yani şunu çok basit bir şey. Şunu Türkçe'ye nasıl çeviririm diye soracağım. Efe abi bunu da bilmiyor. Efeaydal bunu da bilmiyor musun? E ne yapabilirim abi? Annenle o kadar ilişki yaşadım ki bunları yapmaya şey kalmadı. Vakit kalmadı. <laughs> Yani arkadaşlar bakın. Şey boşuna değil. Ne derler? Buna bir bakarım büyük ihtimalle. Google'ın Google uygulaması işte. Google'ın kendisini arattırırım. Google uygulaması nasıl e, Şey, mikrofon nasıl Türkçe'ye, speech nasıl Türkçe'ye çevrilir diye. Bir yerlerde vardır illaki. Ben onu aratırım, o sorun değil de. Ciddi ciddi internet üzerinde böyle şeyler soramıyorsunuz artık. Ve ben bak o kadar daralttım. Seyirci şeyimi o kadar daralttım. Acaba şey yapmadan önce annen E beşe çıkıyor mu falan diye böyle bir şey mi yapsak? Test mi çözdürsek insanlara? Annen E beşe çıkıp senin önüne tablet mi bırakıyor? Sen şu anda beni o şekilde mi görüyorsun diye. O kadar daralttım, o kadar daralttım. Hala daha çıkıyor ama. Şeyi falan ben biliyordum mesela. Şu Translate'te mesela bir şeyi böyle gördüğün zaman, işte Japonca falan gördüğün zaman çeviriyor ya. Onu gösterdiğim zaman mesela o orada çıkacaklarını biliyordum. E beş ne kadar kalabalık bir yer demek ki abi. E beş bayağı kalabalık bir yer. Mesela orada çıkacaktım. Aa, Internet Explorer F I'da falan. Oo, çok zekisin sen ya. Sen var ya, ben Internet Explorer, sen dünyanın şu anda ilk defa yapıldığı espri biliyor musun? İlk defa bilmem ne lisesinden, bilmem ne lisesinin arka sırasında oturan sen ilk defa yaptın sen o espriyi. Internet Explorer F I'da. Aa, ne, ne komik espriymiş lan o. Şimdi bir şey diyeceğim. Sen şey yapsana. Tipini gösterip, tipini gösterip video falan çeksen. Bence çok komik adamsın. Bence bayağı ünlü olursun. Tipini göster. Adını, soyadını, adresini göster. Niye böyle arada patlıyor? Niye? Ben de mesela merak ederdim. Ben dedim, derdim bu YouTube'daki ünlüler, yabancı ünlüler falan niye böyle arada böyle çok lüzumsuz veya gereksiz patlama yapıyorlar? Abi çünkü böyle bir sayı, belli bir sayıdan sonra deliriyorsun artık. Ve ben, ben o kadar azalttım ya seyirci sayımı. Seyirci sayımı o kadar azalttım yani. Benim Instagram'da seyirci sayım sürekli azalıyor. Çünkü yorum yazma falan sadece ben takip ettiğim insanlar tarafından yazılabiliyor falan. Ondan sonra YouTube'da onaylıdır bilmem nedir. Sürekli kan kaybediyor. Neden? Doğru düzgün iki kelime edebilelim diye. Yani tam tersi olsa, herkese açık olsa neler yaşayacağımızı biliyorum. Maalesef işte sorun şu. Bak, insanlıktan tiksiniyorsun. Super villainlar yetiştiriyor bu e, sosyal medya. Çünkü insanlıktan tiksiniyor. İnsanların anasını atlayayım diyorsun. Gebersin hepsi. Süper volkanlar patlasın. Hiç umurumda değil. İşte yukarıdan göktaşı düşsün. Hiç umurumda değil. Alienlar gelsin alsın bizi götür. Hiç umurumda değil diyor, diyorsun. Ama işin gerçeği şu abi. E, sistem e, şeyin sistemi bu işte. Sosyal medyanın sistemi bok. Ve bunu bilerek düzeltmiyor ipneler. Aslında çok basit. Herkesin gerçek kimliği ortada olacak. Herkesin yaşı ortada olacak. Sen de istediğin gibi filtreleyebileceksin. Bu kadar bitti. Basit. Bir herifi siktir ettiğin zaman başka bir şeyle geri gelmeyecek. Başka bir hesapla geri gelmeyecek. Bitti yani. İpneliğine yapmıyorlar bunu. İpneliğine yapmıyorlar. Böyle aptal bir düzen olmuş. Biz de böyle var olmaya çalışıyoruz. İşte bu parazitlerin arasından sizinle iletişim kurmaya çalışıyoruz. Böyle aptal bir düzen. Böyle salak salak şey yapıyoruz biz de işte. Sadece benim takip ettiklerim o yorum yazabilir. Böyle salak salak şey yapıyoruz.
Asgari ücret on yedi bindi bu arada değil mi şu an? Asgari ücret on yedi bin. iki bin sekiz yüz dört yüz kırk lira. Ama iki bin yirmi iki beni şaşırttı ya. iki sene önce beş bin beş yüz lira. İşte bu oluyor. Ama bu oldukça da bu oluyor abi. Bu oldukça da abi şey oluyor işte. Ee, hayat pahalı çıldırıyor. Ve bunu böyle e, çok büyük bir başarı gibi gösteriyorlar ya. Büyük bir başarı gibi göster şey oluyor işte. Maaşlar, emekli maaşları işte yüzde şu kadar arttı. Çok büyük aslında. Tam hatırlamıyorum, yüzde yirmi beş falan. Aslında çok büyük bir sayı bu. Bunu da büyük bir şey gibi gösteriyorlar ama işte o kadar artıyorsa demek ki hayat pahalılığı bir o kadar artıyor. Demek ki ekonomi düzelememiş. Yani yirmi senedir ekonomi sizin elinizdeydi kanka. yirmi iki. yirmi iki senedir ekonomi sizin elinizdeydi. Hala aynı. Of, hele o dönem şeyde nasıl para bitti. Uf. Kur korumalı. Kur korumalı da var ya. Kimler zengin oldu, kimlerin parası bitti. Aynen kanka, çok zekisiniz. Einstein'sınız siz. Kimse bilmiyor, siz biliyorsunuz abi.